İyi, bu parayı saklamam lazım. Görmesinler. Şimdi parayı çektiğimi anlarsa. Heh. Anne. Tövbe bismillah. Beni mi takip ediyorsun kız sen? Yo, balkonda kıyafetleri seriyordum, seni gördüm. Nereye gittin sabah sabah? He, iyi. Yo yo öyle bir hava alayım dedim, birazcık gezdim geldim. Alo. He, güzel gelinim. Ne zaman geleceğim? Parayı çektim ben. He he yo yo bu salağa söylemedim. Sabah onlar uyurken ben çıktım gittim parayı çektim. E tamam hadi bekliyorum, buraya gel. Gizliden veririm sana. Yo yo banka kesmiş derim, öyle düşürmüşüm derim. Ben bir şeyler bulurum, uydururum bir şeyler. Tamam hadi bekliyorum. Güzel gelinim benim.